Merhaba arkadaşlar, Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün çiftinden olacak. Herkes tarafından sevilip izlenen aktörlerimizin en güzel görüntülerini, mutlu paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.